Bir yanda oğlunun orada 4 aydır yalnız ve Survivor şampiyonu olmak için uğraştığını bilen bir anne, diğer yanda hiçbir şeyden habersiz, çaresiz bekleyen bir adam.
Oldum oğlum, sen gittikten sonra 4 aydır ben sinir krizleri geçiriyorum burada.
Ne oldu anne?
Şifa niyetine. Oy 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 oy. Azmış lan.
Konu ne kadar ciddi olursa olsun bir adada tek başına savaşan ve şampiyon olmak için uğraşan bir insanı bu şekilde etkilemek sizce ne kadar doğru?
Bekleyelim.
Herkes burada çıkıyor. Usta şu anda burada. Ha bak Hasan Hoca geldi, tuz sana yasak.
Tamam, bir yudum içsin yeter. Yeterli
Tamam tamam tamam.
İsmail'in annesi herkesi şoka, İsmail'i ise yasa boğan tuhaf açıklamalar yaptı. İsmail için gerçekten hepimiz çok üzüldük. Çünkü adamı ne Dora ne de bir başkası annesi kadar utandırmadı. Annesi bilerek ve isteyerek canlı yayın olduğunu bildiği halde izleyen milyon insana karşı onu utandırdı. Kol kırılır, yen içinde kalır lafını boşa çıkarmış oldu. Öte yandan nişanlısı Gamze'nin arkadaşları ve yakınları ise Instagram'dan garip mesajlar yayınlayarak annesini suçladı. İzleyelim. Survivor'ın en kritik haftalarına girerken şampiyon olması beklenen güçlü adaylardan İsmail'in geri kalan günleri çok zor geçecek gibi görünüyor. Böyle bir haber karşısında muhtemelen yıkılmış olan İsmail'in performansı nasıl etkilenecek doğrusu biz de çok merak ediyoruz. Böyle bir durumda insan ne yapacağını bilemeyip depresyona girebilir, hatta belki de adadan ayrılmak isteyebilir. Çünkü söz konusu geride bıraktığı en sevdiği insan olan nişanlısı ve annesi. Annesiyle nişanlısı arasında çok kötü şeyler geçmiş olacak ki annesi bu kadar depresif ve sıkıntılı bir açıklama yapıp İsmail'in orada ne olacağını düşünmeden onu tehlikeye atabiliyor. Böyle bir durumda sizce gerçekten kötü bir olay yaşanmış olsa bile Survivor'da bulunan kişiye bunlar söylenir mi? Siz olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bizce gerçekten kötü bir şey olsa bile şampiyonaya oynayan oğlunu düşünerek annesinin böyle bir şey yapmaması gerekirdi. Nişanlısının yakın arkadaşları sesini duyurmak için fenomenlere mesaj attı. Nişanlısıyla arasında geçen mutlu günler, bu görüntüler geride kalmış olabilir. Milli güreşçi İsmail Balaban'ın Survivor'da annesiyle yaptığı telefon konuşması sonrasında nişanlısından ayrıldı mı soruları akıllara geldi. İzleyenler şoke eden telefon konuşması sonrası Gamze Atakan kimdir, kaç yaşında gibi soruları merak edip araştırıyor. O zaman önce Gamze Atakan hakkında merak edilenlere bir bakalım.
Gamze Atakan, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümü mezunudur. Antalya Finike'de yaşayan Atakan iyi derecede İngilizce bilmekte. Gamze Atakan ve İsmail Balaban çifti 2020 yılında nişanlandı. Survivor yarışmasına nişanlısını uğurlarken Gamze Atakan, "Yolun bahtın açık olsun, Allah utandırmasın, şampiyon olacaksın biliyorum, seni çok seviyorum" paylaşımını yapmıştı. Yani buraya kadar her şey normal, güzel giden bir ilişki gibi duruyor. Ancak bu mesajda yazılanlar eğer doğruysa ve annesinin isyanları yanlışsa ortada bir gariplik var demektir. Dinleyelim.
Anne, anne sen nasılsın?
Oğlum. Bir tanem, annem, kuzum. Anneciğim nasılsın oğlum, iyi misin?
İyiyim anne, sen nasılsın?
Bir tanem.
Hepinizi çok özledim.
Yavrum, oğlum. Canım benim, canım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne var ne yok? Beni görüyorsunuz, iyiyim ben. Ekranda gördüğünüz gibi işte. Bende bir şey yok. <laughs> İyiyim çok şükür. Size sen anlat.
Anneciğim biz de <laughs> iyi olmaya çalışıyoruz oğlum. Ben bayağı bir rahatsız oldum oğlum. Sen gittikten sonra 4 aydır ben sinir krizleri geçiriyorum burada.
Ne oldu anne? Ne oldu?
Oğlum senin bırakıp gittiğin gibi değil hiçbir şey burada.
Anne ne oldu?
Hiçbir şey bırakıp gittiğin gibi değil.
Anne.
Annem bir tanem.
Anne ne oldu?
Hiçbir şekilde onun adını anma. Hiçbir şekilde ona hediye etme hiçbir şeyin oğlum. O senin gördüğün gibi bırakıp gittiğin kız değilmiş oğlum. Sen bilirsin. Beni burada öldürdüler oğlum. Ben ölümlerden döndüm.
Survivor 2021'in dikkat çeken isimlerinden Survivor İsmail son bölümde annesinin yaptığı itiraf ile gözyaşlarını tutamadı. Daha önce nişanlı olduğunu söyleyen İsmail, annesiyle telefon görüşmesi yaptığı sırada beklenmedik sözler duydu ve etrafındaki herkesi de şoke etti. Duygusal telefon konuşmasında annesi İsmail'e "Oğlum senin bırakıp gittiğin gibi değilmiş hiçbir şey burada. O senin bıraktığın gittiğin kız değilmiş oğlum, sen bilirsin" dedi. Annesinin sözleri karşısında ünlüler takımı yarışmacıları şoke olurken İsmail'in annesi sözlerini şöyle sürdürdü. "Beni burada öldürdüler oğlum, ben ölümlerden döndüm. Hiçbir şekilde onun adını anma orada." Annesiyle yaptığı telefon görüşmesi sonrası büyük şaşkınlık yaşayan İsmail neler olduğunu sorarken annesi 4 aydır çok kötü olaylar yaşadığını dile getirdi. Öte yandan eğer bu mesajlar doğruysa Gamze'nin arkadaşı bunları yazmıştı. Güya Gamze'yi ortaokuldan tanıyan bir insan, nişanı at diye baskı yapıldığını, aslında olayların hiç de anlatıldığı gibi olmadığından bahsetti. Yani bu iddialara göre aslında İsmail Balaban'ın nişanlısı Gamze Atakan ekranda kötü gösteriliyor ve olay aslında kötü kaynana ve gelin ilişkisinden ibaret. Tabi bunların hepsi birer iddia. Bunların gerçek olup olmadığını kimse şu an için bilmiyor. İlerleyen günlerde bunun gerçekliği olup olmadığını göreceğiz. Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu konuda kim haklı olabilir? Bu konuda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.